Obezite ve metabolik cerrahisi uzmanı operatör doktor Erkan Aksoy konuğumuz. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok sağ olun.
Obezite konuştuk, şimdi cerrahisini konuşuyoruz.
Evet.
Evet, çağımızın hastalığı şu obeziteden aslında cerrahisinden biraz bahsedelim.
Hı hı.
Obeziteyi çok konuşuyoruz ediyoruz ama neden cerrahisi gerektirecek bir duruma düşüyoruz? Yani neden biz şişmansak şişmanız, ameliyat niye olacağız?
Ya da ben de bunun magazinsel boyutunda soruyu devşireyim size.
Hı hı.
En fazla okunduğumuz haberler artık ünlülerden, ünsüzlerden mide küçültme ve böyle kısa zamanda çok büyük kilolar verip neydi ne oldu fotoğrafları artık hem gazetelerin ikinci sayfaları hem magazin sayfalarının ilk sayfalarında en çok gördüğümüz şey ne oldu?
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Ya aslında neden cerrahi, yani biz yapamıyoruz da cerrahiye gidiyoruz soruyorsunuz ya. Kimse, yani hiçbir birey kendini bir cerrahın bıçağının altına atmak istemez. Risklerinden korkup. Başaramıyoruz. Zayıflamayı başaramıyoruz bir türlü. Çağımızın hastalığı niye? Beslenme alışkanlığımız değişti. Yediğimiz gıdalar değişti. Artık hani rafine, çok kalorili gıdalar tüketiyoruz. Teknolojiyle beraber çok sedanter yaşıyoruz. Hareket edemiyoruz bir türlü. Bu hani hepimiz çocuklarımızda da bunu görüyoruz. Zayıflama yöntemlerine gelince hani klasik yöntemlerimiz herkes biliyor. Diyet yapalım, spor yapalım. Olmadı hani ilaç tedavisi var, iğneler var, kullanalım, zayıflayalım. Bunların hepsini yapıyor insanlar aslında. Bu ameliyat olmuş aday insanlar.
Evet.
Başaramıyorlar bir türlü. Sonuç elde edemiyorlar. Son noktada da zaten cerrahiye başvuruyorlar.
Şimdi ben de hep söylüyorum, yani cerrahi oldukları takdirde olmasalar onları ne tür hastalıklar bekliyor? Aslında bu bilgilendirmeyi yapsak değil mi?
Evet aslında evet.
Yani daha böyle çarpıcı olur gibi geliyor.
Yani güzel bir soru. Olmasak başımıza ne gelir? Yani obezite Dünya Sağlık Örgütü tarafından bir hastalık olarak kabul ediliyor. Bir hastalıklar yumağının öncüsü bir hastalık obezite. Nelere neden olur? Hani ben yoğun bir şekilde yaptığım için ameliyatları, obezite deyince aklıma gelen ilk şey hemen şeker hastalığı, diyabet. Tip 2 diyabet hastalarına bakıyorsunuz. Bunların %90'ı ne yazık ki obez insanlar. Bunun yanında kalp damar hastalıkları, obezitenin neden olduğu hastalıklardan. Sıklıkla ne bunlar? Tansiyon mesela ya da kalp damarlarının hani tıkanmasına bağlı geçirilen kalp krizleri ciddi obezitenin neden olduğu hastalıklardan. Nedir? Kolesterol yüksekliği. Hani kiloluysanız kolesterolünüz genelde yüksek oluyor. İnme dediğimiz beyin felcinin önemli bir nedeni yine obezite. Bunun yanında uyku apnesinin, bu obez insanlar başvurdukları zaman genelde bunu ifade ediyorlar, uyku apnesini. Yine karaciğer yağlanmasının çok sık bir nedeni obezite. Ne yazık ki kısırlığın bir nedeni. Yani genç bireyler, evli genç bireyler çocuk sahibi olamadıkları için bize başvuruyorlar. Zayıflamak istiyorlar bir şekilde. Birçok kanserin öncüsü obezite yine.
Bunu hani konuşuluyor zaten çevremizde sıkça. Bunun yanında birçok psikolojik hastalığın da nedeni. Hani bu insanlar pek böyle çevrede görülemez. İşte fotoğraflara poz veremez oluyorlar.
Yurt dışında çok görülüyor artık çünkü özellikle Amerika'da mesela obezite aldı başı gidiyor ama Türkiye'nin de potansiyeli var aslında.
Çok yüksek.
Görüntüde belki çok görmüyor gibi geliyor ama değil.
Aslında yani Amerika ile karşılaştırmayayım, Avrupa ile başa başız biz obezite oranlarında.
Evet, Avrupa'da çok iddialıyız.
%20-40 arasında.
Amerika ile kimse baş edemez de o konuda.
Evet.
Ama Avrupa'ya baktığınızda Türkiye tatsız bir yere gidiyor yani.
Yani %20-40'lardayız. Bunun yanında yani obeziteyle alakalı eklem hastalıkları çok bilindik. Hani fazla kilolardan dolayı yükün fazla binmesi eklemlere çok ciddi bir obeziteye bağlı gelişen hastalıklar yumağından birisi bu da. Bunca hastalığı bir arada barındıran bir hastalığın da mutlaka tedavi edilmesi gerekiyor.
Evet. Peki istersen hikayeleştirelim olayı.
Hı hı.
Yani şişman diyebileceğimiz kriterlere de uygun bir hasta geldi. Ne yapıyoruz? Yani o hastayla ilgili ilk yaklaşımın nedir? Bu hasta ameliyat olursa evet zayıflar ve bu rahatsızlıktan, ki çünkü obezite bence bir hastalık, bu rahatsızlıktan kurtulur diyor musun ya da yok yok bunu ameliyat etsek de hiç faydası olmaz dediğin bir grup var mı?
Sence obezite sadece sence değil, tıpta da bir hastalık yani.
Tıpta da öyle.
Tabii.
Yani birçok insan kabul etmiyor.
Normal bir şey değil.
Da o yüzden yani özellikle de kilolular kabul etmiyor hastalık olduğunu da o yüzden.
Ne yazık ki. Evet, yani süreç nasıl gelişiyor? Kişi karşımıza obez olarak geldiği zaman önce yarım saat, bir saat arası bir ön görüşme yapıyoruz. Kişiyi tanımaya çalışıyoruz.
Evet.
Hani obeziteye bağlı bir hastalığı barındırıyor mu? Kişinin yaşı, evlilik durumu, beslenme alışkanlığı çok önemli. Ameliyat tipimizi belirleyecek nedenlerden birisi bu. Daha önce geçirdiği ameliyatlar kişinin burada önemli. Alışkanlıkları, sigarası, alkolü var mı?
Sağlık problemleri.
Tabii bunlar tek tek birebir bunları sorguluyoruz. Ameliyatla alakalı. Bu bizim yarım saat, bir saatimizi alıyor. Eğer biz bu kişiye evet sen ameliyat olabilirsin kararı verebiliyorsak, nedenlerini hani saydık. Kişi diğer yöntemleri denemiş, konuştuk, ameliyat edebiliriz bu pozisyonda. Bir hazırlığa geçmemiz gerekiyor. Hastayı karşımıza aldığımız zaman. İlk olarak görüşmeden sonra kan tetkikleriyle başlıyoruz işe.
Hı hı.
Geniş bir kan tetkiki istiyoruz. Bunun yanında hormon analizleri istiyoruz. Hani obeziteye neden olan acaba metabolik bir hastalık mı var? Bunu araştırmaya çalışıyoruz. Kan tetkikleri. Bunun yanında yine gün içerisinde mutlaka biz her hastamıza 4 ayrı bölgeye ultrason yapıyoruz.
Bunların iki tanesi bacak damarları ve boyun damarlarını oluyor. Çünkü obez insanlarda bu pıhtı atma, emboli olayı biraz daha yüksek olduğu için, riskli olduğu için o bölgedeki damarlarda bir sıkıntı var mı yok mu?
Hı hı.
Bizi risk altında oluşturacak bir durum var mı yok mu? Önlemimizi alalım diye.
Bak bunu hiç bilmiyordum mesela.
Evet, ne kadar enteresan.
Yani mutlaka biz
Bacak, boyun 4 bölge dediniz.
şimdi öncelikle bacak ve boyun damarlarına bakıyoruz renkli ultrasonla.
Tamam. Tamam.
Onun dışında tiroid ultrasonunu yapıyoruz. Hani hormonal bir hadise var da ondan mı kilo alıyor acaba kişi diye.
Hı hı.
Ayrıca mutlaka ameliyat edeceğimiz bölge, karın bölgesine bir ultrason yaptırıyoruz. Bunlar temel radyolojik tetkiklerimiz, olmazsa olmazımız her ameliyat öncesi.
Ne ilginç.
Ama gerekiyorsa tabii ki üst radyolojik tetkikleri de istiyoruz. Yani kişinin varsa beyinle alakalı bir durumu, bir nöroloji konsültasyonuyla beyin tomografisi gibi ekstra şeyler istiyoruz.
Evet.
Bunun yanında radyolojik tetkiklerin dışında kişiye biz mutlaka üst gastrointestinal sistem endoskopisi, yani midenin endoskopla görüntülenmesini mutlaka yapıyoruz.
Hı.
Ameliyat edeceğimiz bölgeyi ameliyat öncesinde yine görüntülemeliyiz. Ameliyatımıza engel teşkil edecek bir sorun olabilir midede elbette. Bunun yanında kişinin ailesinde bir kolon kanseri öyküsü varsa mutlaka kolonoskopisini de yapıyoruz. Yani şimdi ailesinde kolon CA olan insan sonuçta o kolon tümörü açısından risk altında oluyor.
Ne bağlantısı var meseleyle? Hı.
Onu mutlaka ameliyat öncesi bir taramak lazım. Kanserli bir insana obezite ameliyatı yapmanın bir anlamı yok.
Tabii.
Ay, açmışken o bağırsakları da temizleyeyim diyebilirsiniz.
Önce bağırsakları temizleyelim, sonra belki obezite.
<laughs>
Hani iki yükü bir araya almamak lazım.
Evet. 2.
Ben mesela kendim yaptığım ameliyatlarda iki tane hastamda ameliyat öncesi kolon kanserini yakaladım.
Ne güzel, evet.
Yani tiroid kanseri mesela erken tanı bunları.
Erken tanı değil mi? İşte.
Biz cerrahiye verdik, sonra yine obezite ameliyatlarını yaptık. Kanser tedavi edildikten sonra. Ayrıca mesela tiroid kanseri çok sık yakalıyoruz yaptığımız ultrasonla.
Evet.
Yani buraları mutlaka ameliyat öncesinde kişiyi geniş bir şekilde tanımamız lazım. Ne yapıyoruz? 6 tane ayrı branşa gösteriyoruz. Yani obez bireyi ameliyat edeceksiniz. Kalbini mutlaka bir kalp doktoru görmeli.
Tabii.
Kardiyoloji, yani ekorunu, EFO'sunu, EKG'sini, gerekirse sintigrafi yaptırıyoruz, gerekirse anjiyo yapıyoruz.
Tabii.
Buradan insanlar bypass'a gidiyorlar ne yazık ki. Kalp bypass oluyorlar. Bu tip 2 tane hastamız oldu bu şekilde.
İşte.
Bu araştırma sürecinde. Ya akciğerleri risk altında, zor nefes alıyorlar, narkoz alacaklar. Göğüs uzmanı mutlaka ayrıntılı bir şekilde değerlendiriyor. Ya ayrıca endokrinoloji uzmanı metabolizma hastalıkları yönünden hastayı değerlendiriyor. Acaba başka bir sorun mu var? Obeziteye neden olan.
Peki ameliyatı da biraz bahsedelim. Ameliyat, hani benim bildiğim eskiden boydan boya o açılan ameliyatlar yok artık.
Evet, onlar artık tarihe karıştı diyelim.
Karıştı, evet.
Ameliyatlar kapalı yöntemle yapılıyor. Laparoskopik yöntemle çok daha konforlu, çok daha güzel ameliyatlar oluyor. Laparoskopik olması dolayısıyla.
Eğer hangi tip ameliyatları konuşuyorsak, hani hangi ameliyatları yapıyoruz obezitede? Aslında kabaca iki başlık altında toplayabiliriz. Bir tanesi hacim kısıtlayıcı, yani mideyi küçültücü, az yemek yedirici ameliyatlar bir tarafta. Diğer tarafta emilim engelleyiciler, yani bağırsaklara da müdahalelerin edildiği, mide küçültmeyle beraber besinlerin emiliminin de engellendiği ameliyatlar. Şimdi
Bu da neye göre karar veriyorsunuz? Bütün tetkiklerin sonucunda mı karar veriyorsunuz?
tetkiklerin sonucu,
Yani kişi gelip kendisi söylemiyor değil mi bunu? Çünkü o kadar çok artık okuyoruz ve bilgi sahibiyiz ki gelip ben tüp mide istiyorum, ben mide küçültme istiyorum, ben direkt bağırsağa bağlanayım istiyorum gibi şeylerle de gelebilir insanlar çünkü.
kişiler bunları söylüyorlar ama biz onları yapmıyoruz <laughs> tabii ki.
Evet kesin. Evet. Tabii ki.
Kişiler söylüyorlar.
Evet.
Onları tetkik ediyoruz öncesinde. Hani tüm tetkikleri yaptık. Herkese aynı ameliyatı yapmamak lazım.
Tabii.
Yani siz eğer bir bariyatrik cerrahsanız bunu biliyor olmanız gerekir. Herkese aynı ameliyat aynı seviyede zayıflatamıyor. Şimdi neye göre karar veriyoruz? Onu eğer ameliyatın tiplerinden önce neye göre karar veriyoruz konuşursak, şimdi kişinin yaşı burada çok önemli.
Aynen. Hmm.
Yani genç bir bireyde biz böyle çok fazla bağırsaklarla ilgilendiren ameliyata girmiyoruz. Hacim kısıtlayıcı ameliyatları yapıyoruz, tüp mide gibi.
Mantıklı tabii. Süper.
Onun dışında yaş ilerledikçe metabolizma yavaşlıyor. Kilo verme daha yavaş oluyor. Bunlar da bu gastrik bypass yöntemlerini, daha emilim engelleyicileri kullanıyoruz.
Hmm.
Bunun yanında kişide bir reflü semptomu varsa, mide fıtığı varsa, bu gibi durumda biz gastrik bypass ameliyatlarına, hani reflüyü de aynı anda tedavi etmesi açısından ona yöneliyoruz. Kişinin alışkanlıkları, beslenme alışkanlığı bizim açımızdan çok önemli.
Gazlı içecekler.
Evet, gazlı içecekler.
Evet, çok çikolata yiyorum. Aslında ben çok yemek yemiyorum. Yemeğe oturduğum zaman herkes kadar yiyorum ama kilo alıyorum diyen birisinde yine emilimi engellemeye çalışıyoruz. Bu tip kişilerde. En önemlisi kişinin obeziteye bağlı beraberinde bir hastalığı var mı?
Hmm.
Hele ki şeker. Diyabet varsa ben kendi pratiğim için kesinlikle gastrik bypass'ı tercih ediyorum. Niye? Uzun dönem sonuçları şeker hastalığında bir tüp mideye göre çok çok daha iyi olduğu için.
Peki iki ameliyatta da biraz önce konuştuğunuz laparoskopi dediniz galiba.
Evet.
Laparoskopi dediniz.
Hı hı.
Onu mu kullanıyorsunuz?
Bütün ameliyatları biz laparoskopik yapıyoruz.
Ha, artık kesme yok yani öyle mi?
Yok, yani küçük deliklerden
Evet.
Ya aslında hani ona da bir açıklık getirelim. Dışarıdan cildin üstünden bir şey yapmıyoruz. İlla ki yarım santim de olsa, 6-7 milim de olsa, belki 1 santim de olsa bir kesi yapılıyor.
Evet evet.
Bir açılıyor ama ya boydan boya kesme yok.
Boydan boya kesme yok.
Halk arasında da buna kapalı ameliyat deniyor.
Evet.
Kapalı ameliyat.
Halk arasındaki tabiri. Biz burada şimdi doktor doktor konuşurken vay kapalı mı yaptın?
Aynen.
Bu kapalı diye bir şey yok.
Tabii.
Endoskopik ben de yapıyorum. Mikroskopik ameliyat yapıyorum.
Hı hı.
Endoskopik yapıyorum. Kapalı değil bunlar. Halk arasında kapalı deniyor.
Tabii ki. Tabii ki.
Evet.
Aslında illaki bir yeri kesip girip ya kamera sokacaksınız ya mikroskop sokacaksınız ama bir ameliyat yapacaksınız.
Ameliyat küçük deliklerden
Evet.
Aynen.
daha konforlu ameliyatlar. Hani ameliyatın tekniğini böyle kişiyle görüştükten sonra son noktada Bireyin de tercihini tabii ki dikkate alarak karar veriyoruz. Ama olmazsa olmaz, yani gastrik bypass yapmamız gerekiyorsa biz ısrar ediyoruz. Zaten bizim yönlendirmemizle o kişi de o ameliyatı kabul ediyor.
Tabii ki uzmansınız sonuçta.
Evet, kabul ediyorlar.
Aynen.
Ameliyatın hani hangi teknikleri kullanıyoruz gelirsek, dediğim gibi hacim kısıtlayıcı ameliyatlarımız var, emilim engelleyiciler. Hacim kısıtlayıcı ameliyatlarda mantık kişiye az yedirmek, yani mideyi küçültüyorsunuz. Bunun en tipik örneği artık herkesin bildiği tüp mide ameliyatı.
Herkesin, evet. Aynen.
Sleeve gastrektomi, hani midenin %80'lık kısmının çıkartılarak bir sonuç elde edilmeye çalışılıyor. Bu da ne oluyor? Hani kişiler o %100'lük mideyi işte iki porsiyon köfteyle doldurabilirken bunu iki tane köfteyle mideyi dolduruyor ve doygunluk hissine.
Peki buradaki hemen halk sorusunu sorayım. Bu mide küçüldü, çok yerse büyüyor mu?
Elbette büyür.
Büyüyor.
Elbette büyür. Eskisi kadar olmaz ama hiçbir zaman.
Evet.
Bir miktar büyüme olur. Tüp mide hacim kısıtlayıcı ameliyatlar kısmında, emilim engelleyicilerde en tipik örnek artık dünyada da oturdu. Gastrik bypass yöntemleri.
Yani.
Bunun da değişik alt tipleri var. Mini gastrik bypass var, Roux-en-Y var. Hani biraz Latince konuşuyoruz ama burada mide küçültmeye ek olarak bağırsakların bir kısmından geçişi engelliyoruz.
Evet. Tamam.
Yani mide ile bağırsaklar arasında yeni bir yol oluşturuyoruz. Kişi yemeği yiyor. Yedikten sonra bağırsakların bir kısmına uğramadan gıdalar aşağıya gidiyor.
Wow.
Emilmeden
Emilmeden.
Bu neye sebep oluyor peki?
Böylece kişi, yani gastrik bypass biraz daha üstün bir ameliyat.
Evet, bu başka bir şey.
Daha bir maharet gerektiriyor.
Evet.
Burada olay şu, yani siz yüksek karbonhidrat yeseniz de
Tamam.
o bağırsağın kısmından emilmeden atıldığı için o kaloriyi vücudunuza alamamış oluyorsunuz.
Evet.
dışkıyla gidiyor.
Gidiyor.
Ama mideyi de gene de küçültüyorsunuz. İstediği gibi yemiyor değil mi?
Tabii ki.
Ya bir şey değişiyor olması lazım.
Mutlaka mideyi yine küçültüyoruz.
Ha. Tamam.
Ama gastrik bypass ameliyatını olan bireyler, hastalar tüp mide ameliyatı olanlara göre daha fazla yerler.
Hmm.
Hani mide ile bağırsak arasında yeni bir yol oluşturduğumuz için geçiş daha kolay oradan.
Tabii.
Daha hızlı geçtiği için. Ama gastrik bypass ameliyatlarının en bize sağladığı avantaj ne? Şekere bağlı o yandaş, pardon, obeziteye bağlı yandaş hastalıklar, şeker hastalığını falan da çok daha güzel tedavi ediyor.
Peki bu iki operasyon sonucunda da eski kilonuza dönmeniz mümkün mü?
Elbette mümkün.
Ha.
Burada kritik nokta şu: ameliyattan sonra 1,5-2 yıl balayı dönemi. Yani isteseniz de istemeseniz de 1,5-2 yıl.
1,5-2 yıl. Tamam.
1,5-2 yıl isteseniz de istemeseniz de ameliyatın size kilo verdirdiği, sizin eğer
Hem de çok büyük kilolar verdirdiği, yani
Evet.
yani
60, 70, 80 kiloların verildiği.
Ciddi kilolar.
hedef kilonuza ulaştırdığı diyelim.
Evet.
Size hedef kilonuza ulaştırdığı kiloların verildiği dönem.
Aynen.
1,5-2 yıllık dönemi eğer siz yatarak geçirmezseniz, yeme alışkanlığınızı değiştirirseniz, beslenme alışkanlığınızı değiştirirseniz, yaşam tarzınızı değiştirirseniz, yani 150 kiloluk bir birey 70 kiloya düştüğünde halen hareket etmiyorsa, halen 2 yıl geçmesine rağmen ameliyat küçük ısırıp çok çiğnemiyorsa, kalorili besinlerden uzak kalmayı öğrenmiyorsa,
Küçük ısırıp çok çiğnemek ne kadar önemli, hemen cımbızladım.
çok çok önemli. Yani biz takiplerde mutlaka her hastamıza ısrarla öğütlüyoruz.
Tamam.
Lütfen değiştirin. Bakın önceden böyleydi. O yüzden kilo alıyordunuz. Artık küçük ısırın. Çok çiğneyin.
Yani bir poğaçayı tek lokmada bitirmek var, bir poğaçayı 15 lokmada bitirmek var. İkisi arasında fark var diyorsunuz aslında bir uzman olarak.
Yani çok fark var. Çok fark var. Hani bu dönemde insanları eğitirseniz, onlar da sizin bu eğitiminize karşılık verirlerse kilo almazsınız. Ama hiçbir şeyi dikkate almazsanız 2 yıldan sonra geri kilo olmalar başlayabilir. Böyle bir riskimiz elbette var.
Evet.
Ama 2 yıldan sonra bu ameliyat sonrası değişikliklere ayak uydurmak hiç de zor değil. Bunu da kişilerin başarması gerekiyor bir şekilde.
Evet, bir şey istiyorsanız, mutlu sona ulaşmak istiyorsanız, o kadar eziyeti çekiyorsanız, bir ameliyat oluyorsanız onun devamını da getirin diyoruz aslında.
Çalışacaksınız, uğraşacaksınız.
Lütfen getirin diyoruz.
Evet, tutarlı.
Tutarlılık ve hep diyorsunuz aynı şekilde bir yaşam tarzı değiştirip o yaşam tarzını sonsuza kadar öyle devam etmekten bahsediyoruz.
Ettirmek zorundasınız. Yani şöyle,
Evet.
Birkaç ödüllü. <laughs>
yani siz bir ay boyunca sürekli aynı şeyi yaparsanız bu sizin alışkanlığınız oluyor aslında.
Tabii.
Ameliyat size 2 yıl fırsat veriyor.
Aynen.
Lütfen bunu devam ettirin artık.
Evet.
Evet. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.
Rica ederim.
Tekrar bekliyoruz sizi.
Ben teşekkür ediyorum.
Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.